Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Arkadaşlar bugün yeni video ile karşınızdayız. Arkadaşlar bugün videomuz TikTok'ta nasıl takipçi kasarız, bin takipçiye ulaşırız. Size o videoyu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar öbür uygulamalar da var ama hani onlar zor, insan sıkılıyor falan. Şimdi ben size daha kolay yöntemi göstereceğim. TikTok'a giriyoruz arkadaşlar. Mesela arkadaşlar bu benim hesabım. bin on yedi takipçim var. Bu benim takipçim iki yüz takipçiydi arkadaşlar. Ve bu sayede bin on yedi takipçi oldum. Ve gün gün yükseliyorum. Bu, bu yani bu göstereceğim yöntemi yaparsanız günde yüz takipçi kasabiliyorsunuz. Hemen uzatmayalım, geçelim. Arkadaşlar bu gördüğünüz gibi benim hesabım. Şefkat Yerimdar, Şefkat Yerimdar nokta Şefkat nokta Yerimdar sekiz. Arkadaşlar iki dakika videoyu durdurdum. Çok ses yapıyorlardı bizimkiler. Biraz sessiz, sessiz olsunlar dedim. Arkadaşlar buraya Sefkat Ş harfiyle değil, Sefkat nokta Yerimdar sekiz tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu benim hesabım arkadaşlar. Bu videoları da atıyorum Şefkat Yerimdar. Arkadaşlar benim takip ettiğim kişileri siz de takip edin. Şimdi göstereceğim nasıl takipçiler geliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mavi tiklileri takip etmişim. Şimdi, şimdi siz göreceksiniz. Size hani çıkartacağım ortaya nasıl takipçi geliyor. Hatta size göstereceğim videoyu durdurmadan. Ben bunları takip etmişim. Takipten çıkayım ilk önce. Arkadaşlar sadece mavi tiklileri takip ediyoruz. Takibi bırakıyorum ben şimdi. Zaten siz geldiğinizde diyecek takip edin. Arkadaşlar böyle böyle oluyor. Girdiğinizde hemen böyle olacak. Böyle hemen takip et, takip et, takip et, takip et, takip et. Kanıtlayacağım size, takipçi de geliyor. Takip et, takip et, takip et. Bu yöntemi yaparsanız günde yüz takipçi, yüz elli takipçi kasabilirsiniz. Ben bu sayede bin on yedi takipçi oldum. Takip et, takip et, takip et.
Tamam. Mavi tiklileri sadece takip ediyoruz. Şimdi arkadaşlar biraz bekliyoruz. Bir iki dakika. Ona çıkın. Arkadaşlar bakın bir şey yapmadım. Sadece içindeydim. dört tane takipçi geldi şimdiden. Görüyor musunuz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi takipçi geldi. Bakın biraz TikTok'a bakalım. Böyle yapalım. Böyle yapalım. Arkadaşlar yani böyle takipçiler geliyor. Bence deneyin. Bakın. Hemen geliyor. Hani bin takipçi olmak istiyorsanız bu yöntemi deneyebilirsiniz. Siz bilirsiniz ama bu yöntem ben günde yapıyorum. yüz elli, yüz, yüz elli takipçi kasabiliyorum. Öbür hesabım da var. Göstereyim size. Öbür hesabım bu arkadaşlar. Ama takip engeli şimdi yedim. Arkadaşlar sıfırdan bin iki yüz kırk yedi takipçi oldum. Yani çok iyi bir yöntem. Bence mutlaka yapın. Bakalım kaç tane daha geldi. Arkadaşlar takip edip bırakın, böyle takipçi size gelir. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle yöntemlerin gelmesini istiyorsanız beni takip edip videoyu beğenin. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.